İki cihan hükümdarının söz düellosu. Tarih sadece kılıçların konuştuğu savaşları değil, aynı zamanda hükümdarların onurunu ve hakaretlerin gücünü de yazar. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişini durduran Fatih Sultan Mehmet'in dahi ders çıkardığı o büyük felakete, YıldırımBayezid ve Timur arasındaki Ankara Savaşı'na giden sürece bakacağız. Ancak bu hikaye sadece bir savaş hikayesi değil, iki dünya devi arasındaki sözlü savaştır. Biri karşısındakine içi pislik dolu bir sandık gönderdi. Diğeri ise dansöz kıyafetiyle aşağıladı. Bu bir imparatorluk için en ağır hakaretin ve bir sultan için en acı sonun hikayesidir. Peki bu iki deha onurları uğruna nasıl bir felakete sürüklendi ve savaşın kaderini aniden değiştiren gizlenmiş dev fil ordusu planı neydi? Hazırsanız iki kudretli hükümdarın kibirlerinin ve dehalarının çarpıştığı o döneme bin dört yüz iki yılına gidiyoruz. Henüz bir şehzadeyken katıldığı Frenk Yazısı Savaşı'nda gösterdiği cesaretle Yıldırım unvanını alan Bayezid, babasının vefatıyla Osmanlı tahtına geçti. Tahta oturur oturmaz da kendine bir hedef belirledi. İstanbul, Kızıl Elması artık İstanbul'du ve bu hedef uğruna hiç vakit kaybetmeden hazırlıklara başladı. İlk iş olarak Gelibolu'da Osmanlı'nın ilk büyük tersanesini inşa ettirdi. Ardından Bizans'a Balkanlardan gelebilecek yardımları kesmek için Boğaz'ın en dar noktasına Anadolu Hisarı'nı yaptırdı. Yıldırım'ın bu hızlı ve kararlı hazırlıkları Bizans'ı fena halde endişelendirdi. Çareyi papalıktan yardım istemekte buldular. Papa'nın çağrısıyla kısa sürede büyük bir Haçlı ordusu toplandı ve Balkanlara doğru yola çıktı. Bu haberi alan Bayezid, İstanbul kuşatmasını derhal kaldırarak ordusunun yönünü batıya, Haçlılara çevirdi. İki ordu Niğbolu'da karşılaştı. İstanbul'u fethetme hayaliyle yola çıkan Bayezid, burada Haçlı ordusunu ezici bir mağlubiyete uğratarak Bulgaristan'ı tamamen Osmanlı topraklarına kattı. Zaferin ardından hemen geri dönüp İstanbul kuşatmasına devam etti. Ancak tam bu sırada doğudan yeni ve çok daha büyük bir tehdit yaklaşıyordu. Timur. Timur devasa ordularıyla Çağatay ve Altın Orda devletlerini yıkarak ilerliyordu. Bu sırada Akkoyunlulardan kaçan Karakoyunlular Osmanlı'ya sığınmıştı. Akkoyunlular Timur'u Osmanlı'ya karşı kışkırtmak için bu durumu bir fırsat olarak gördü. Timur'a gidip İstanbul gibi kutsal bir şehri ancak senin gibi büyük bir hükümdar fethedebilir. Bayezid'i aradan çıkar diyorlardı. Bu kışkırtmalarla doldurulan Timur, Bayezid'e bir mektup gönderdi. Mektupta gel İstanbul'u beraber fethedelim ama şehir benim olacak, sen de benim valim olacaksın yazıyordu. Bu teklifi okuyan Bayezid bir kahkaha patlattı ve cevabı çok sert oldu. Timur'a bir hediye sandığıyla birlikte bir mektup yolladı. Mektupta senin bu dediğini ancak kadınlar yapar. Gönderdiğim hediyeyi giy ve haremime katıl diyordu.
Sandığı açan Timur, içinden çıkan dansöz kıyafetini görünce öfkeden deliye döndü. Misilleme olarak o da Bayezid'e içi pislik dolu bir sandık gönderdi. Bayezid ise hiç taviz vermedi. Bu hakarete karşılık içi mis gibi gül kokan lokumlarla dolu bir sandık hazırlattı ve Timur'a yolladı. Mektuba da şu notu düştü: Herkes kendi yediğinden ikram eder. Bu söz Timur'u bir kez daha çileden çıkardı. Artık ok yaydan çıkmıştı. Bu karşılıklı hakaretler sonrası Timur ordularını Bayezid'in üzerine sürdü. Dördüncü kez İstanbul'u kuşatmakta olan Bayezid haberi alır almaz kuşatmayı kaldırıp Ankara Kalesi'ne çekildi. Timur ise müthiş bir savaş stratejisi uyguluyordu. Önce Erzurum, Sivas gibi şehirleri alarak Bayezid'i kaleden çıkmaya zorladı. Bayezid ordusuyla Sivas'a doğru yola çıkınca da yönünü aniden Ankara'ya çevirip boşalan kaleyi ele geçirdi. İki büyük ordu Ankara yakınlarındaki Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geldi. Timur'un askerlerinin kısa boylu ve çelimsiz görünmesi Osmanlı askerlerini bir rehavete sürükledi. Kolay bir zafer kazanacaklarını düşünüyorlardı. Savaş başladığında YıldırımBayezid ve Beşoğlu en önde kendilerinden emin bir şekilde savaşıyordu. Savaşın sonlarına doğru Timur Osmanlı ordusundaki rehaveti fark etti ve o an geldi. İkinci planını devreye sokarak oğluna emri verdi. Savaşın en şiddetli anında ağaçların arasına saklanmış devasa fil ordusu bir anda Osmanlı askerlerinin üzerine saldırdı. Hayatlarında ilk defa fil gören askerler büyük bir panik ve korkuyla dağıldı. Dört şehzade canını zor kurtarırken YıldırımBayezid ve oğlu Mustafa Timur'a esir düştü. Savaştan sonra Timur bir sofra kurdurup Bayezid'i de davet etti. Çünkü savaşta onu yenmiş olsa da Bayezid'in ne kadar büyük bir hükümdar olduğunu biliyordu. Sofrada yoğurt ve bayat ekmek gören Bayezid gülmeye başladı. Timur sebebini sorunca, savaştan önce bana eğer Timur kazanırsa keyfinden yoğurtla bayat ekmek yer demişlerdi, ona gülüyorum dedi. Timur merakla sordu. Peki sen kazansaydın bana ne yapardın? Bayezid'in cevabı netti. Seni bir demir kafese kapatır, maymun gibi diyar diyar gezdirerek herkese ibret olurdun. Bunu duyan Timur hemen bir kafes hazırlattı ve Bayezid'i içine koydu. Onu beyliklerin önünde gezdirerek esir aldığını ve artık bağımsız olabileceklerini söyledi. Böylece Bayezid'in büyük emeklerle kurduğu Anadolu Birliği tekrar dağıldı. Esarete dayanamayan Yıldırım Bayezid'in sonraki akıbeti tam olarak bilinmese de o, Osmanlı tarihinde esir düşen tek padişah olarak tarihe geçti. Beyazıt'ın oğlu Şehzade Mustafa ise Timur tarafından çeşitli işkencelere maruz kaldıktan sonra serbest bırakıldı. Bu savaştan sonra Osmanlı Devleti'nde Fetret Devri başlamıştır. Bayezid'in kibri, Timur'un ise dehasıyla birleştiği bu savaş, tarih yazımının en dramatik olaylarından biridir. Bir padişahın onuru, bir imparatorluğun birliğine mal oldu. Sizce Bayezid, o son mektupları yazmak yerine uzlaşmalı mıydı? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve bu destansı tarihi olayın daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarihi olayda görüşmek üzere.
YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.